İnşallah hep beraber amin diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala meb'usi rahmeten lil alemin seyyidi Ebil Kasım Muhammedin aleyhissalatü vesselam. İlahi ya Rabbi, ellerimizi sana açtık. Dergahına yöneldik. Affına, mağfiretine, hidayetine yöneldik. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı gider ya Rabbi. Şu anda evinde bizi izleyen, hastanede bizi izleyen veya şu anda Zoom'larının başında bizi izleyen, bize selam veren, bizimle beraber ellerini açmış olan kim varsa ya Rabbi. Bu programı izlerken Allah için bir şey öğrenebilir miyim, bir şey alabilir miyim diye izleyen kim varsa ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hepsinin niyetlerini halisane eyle. İstifade ettir ya Rabbi. Bu programdan bir manevi haz meydana geliyorsa herkesin ondan yararlanmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi tövbelerimizi kabul eyle. Yönelişimizi kabul eyle. İstiğfarımızı kabul eyle. Tövbemizi kabul eyle. Ya Rabbi bizlere sıhhat nasip eyle. Esma-i Hüsna'nın hürmetine, Şafi ismin hürmetine şifasını bize daim eyle ya Rabbi. Bizi kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden, şerrin her türlüsünden bizleri uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biz amellerimize, işlerimize hata ediyor olabiliriz. Eksiklerimiz var. İbadetlerimize kusurlarımız vardır. Belki içimizde samimi olmayan haller bir an esebilir. Beşeriz ya Rabbi. Ama riyadan sana sığınırız. Tekebbürden sana sığınırız. Azametten sana sığınırız. Şımarıklıktan sana sığınırız. Saygısızlıktan sana sığınırız. Yoldan çıkmaktan sana sığınırız. Sana karşı yanlış yapmaktan sana sığınırız. Ya Rabbi bütün bu istiğfarımızı, yönelişimizi kabul eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlilere deva nasip eyle. Borçlulara eda nasip eyle. Şu anda ekran başındaki bütün kardeşlerimizin kelime-i şehadetini kabul buyur. Buyurun hep beraber söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şehadet ederim ki Allah birdir. Yine şehadet ederim ki, ilan ederim ki, iman ederim ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kulu ve elçisidir. Bütün bu imanımızı, ikrarımızı, şehadetimizi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.